Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam da çay saatlerinize yakışacak, yumuşacık, pamuk gibi bir pofuduk kek tarifi vereceğim. Kokusuyla mest eden, dokusuyla iç ısıtan, ilk ısırıkta "ben bunu hep yapacağım" dedirten bir kek bu. Hazırsanız önlüğünüzü takın, çayı da demleyin çünkü mutfağa giriyoruz. Önce ihtiyacımız olan malzemeleri sayayım. Ama panik yok. Çoğu zaten evde vardır. İşte malzeme listemiz. 3 adet oda sıcaklığında yumurta 1 su bardağı, toz şeker 1 su bardağı, süt yarım su bardağı, sıvı yağ 2,5 su bardağı, un, bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilin isteğe bağlı. Limon kabuğu rendesi, portakal kabuğu ya da damla çikolata üzeri için pudra şekeri. Malzemeler tamam mı? Hadi başlayalım. İlk adım her kek tarifinde olduğu gibi yumurtaları ve şekeri iyice çırpmak. Bu aşama kekimizin o yumuşacık dokusunu sağlayacak en önemli adım. Mikserle yaklaşık 3-4 dakika çırpıyoruz. Renk açılacak, karışım krema kıvamına gelecek. İşte o zaman olmuş demektir. Şimdi içine sütü ve sıvı yağı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu aşamada isterseniz portakal ya da limon kabuğu rendesi ekleyebilirsiniz. Hem keke aroma katar hem de evi mis gibi kokutur. Ayrı bir kapta un, kabartma tozu ve vanilini karıştırıyoruz. Sonra bu kuru karışımı sıvı karışıma eleyerek ekliyoruz. Eleyerek koymak önemli çünkü bu sayede kekimiz daha kabarık olacak. Spatula ile aşağıdan yukarıya doğru karıştırıyoruz. Havasını kaçırmadan karışım hazır. Şimdi kek kalıbımızı yağlayıp un serpiyoruz. Harcı kalıba döküp biraz sallayalım. Yüzey düzgün olsun. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika pişiriyoruz. Ama unutmayın, fırına göre değişir. 30. dakikadan sonra kürdan testi yapmayı unutmayın. Kekimiz mis gibi pişti. Fırından çıktıktan sonra 10 dakika dinlendirelim. Sonra kalıptan çıkarıp tamamen soğumasını bekleyelim. Üzerine biraz pudra şekeri serptik mi? Of! Tam çay yanı. İşte pofuduk kekimiz hazır. Yanına güzel bir çay ya da kahve, belki bir dost sohbeti. Daha ne olsun? İlk ısırıkta pamuk gibi dokusunu hissedeceksiniz. Dilerseniz içine damla çikolata, fındık, ceviz de ekleyebilirsiniz. Bu tarif tam bir baz tarif. Üzerinde oynayarak kendinize özel hale getirebilirsiniz. Eğer tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara yaparsanız nasıl olduğunu da yazın, çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutfağınız mis gibi koksun.